Ringlerin yılanı Randy Orton, W W E tarihinin en önemli güreşçilerinden biri. Günümüzde yaşı bana yakın olanlar da gençler de herkes tarafından saygı gören ve çoğu kişi tarafından da sevilen bir güreşçi. Bunu sağlamak her zaman kolay olmuyor. Dönemsel olarak eskiden sevilen biri yeniler tarafından sevilmeyebiliyor. Ya da tam tersi de olabilir. Randy Orton bu gibi detayların hepsinden sıyrılıp kendi destanını yazabilmiş bir kişi. W W E'de yirmi yılını devirmiş gerçek bir efsane. Videoyu yaptığım an itibariyle bir yılı aşkın süredir sakat. Yıllardır R K O çekmesinden dolayı sırt ve bel kısmında sorunları var. Ameliyat olması gerekliydi ve oldu. Onun bu kadar uzun süredir yokluğuna hiç tanıklık etmemiştik. O yüzden de onu özlemle bekliyoruz. Bu videoda Randy Orton'un kariyeriyle ilgili belki de bilmediğiniz veya hatırlamadığınız bazı şeylere değineceğim. WrestleMania dediğimiz zaman aklımıza kimler geliyor? The Undertaker herhalde çoğumuz için birinci sırada olabilir. İkinci sırada kim var dersek eskiler mister WrestleMania lakabıyla Shawn Michaels diyebilir. Hulk Hogan, belki de Roman Reigns. Ancak unutulan şeylerden biri Randy Orton'un WrestleMania devamlılığı. WrestleMania dışında da zaten Orton devamlılığı ile biliniyor. O yüzden son sakatlık durumu bizi şaşırtıyor. Randy Orton WrestleMania yirmide Rock and Sock Connection'a karşı Evolution olarak çıktıkları maçta galip geldi. Bu onun ilk WrestleMania maçıydı. O zamandan beri her sene maça çıktı. WrestleMania otuz iki hariç. O dönem omzundan ameliyat olmuştu. Bu da o seneki WrestleMania'yı kaçırmasına sebep oldu. Düşünün işte bu kadar sene boyunca sadece o yılkini kaçırmıştı. Ta ki bu seneye kadar. WrestleMania otuz dokuzda onsuz geçti. Özlendim Viper. Randy Orton'un ana kadrodaki ilk ciddi olayı Evolution'a katılmasıydı. Evolution'da geleceğin yıldızı olarak işleniyordu. Triple H mentorluğunda bu yolda ilk adımlarını atmaya başlamıştı. Onun ilk pay-per-view maçı da Summerslam iki bin üçteydi. Tarihin ikinci Chamber maçına Triple H şampiyon olarak giriyordu. Maçtaki güreşçilerden biri de Randy Orton. Goldberg'ün üç kişiyi elediği maçta elenenlerden biri de yine Orton'dı. Triple H sonunda Goldberg'ü eleyip kemerini koruyordu. Bu maç genç Orton için muhteşem bir tecrübeydi. İlk pay-per-view maçı bir Chamber'dı. Ayrıca Triple H, Goldberg, Chris Jericho, Shawn Michaels ve Kevin Nash gibi tecrübeli isimlerle aynı ringi paylaştı. Harika bir deneyim olmalı onun için. Az önce WrestleMania dedik, o zaman WrestleMania'dan devam edelim. W W E'nin bu en özel şovunda genelde en özel girişlere tanık oluruz. Bazı zamanlarda güreşçilerin giriş müziklerinin sahibi olan şarkıcı ve gruplar canlı performanslarıyla bizlere unutulmaz anlar yaşatırlar. Bunlardan biri de Randy Orton'un WrestleMania otuz girişiydi. Her şeyden önce zaten Orton burada çift kemerle giriyordu. Gecenin main eventinde Daniel Bryan'ın destan yazmasını izleyeceğimiz maça Orton, Rev Theory'nin canlı performansıyla girdi. Zaten müziği bana göre W W E tarihinin en iyilerinden biriyken bir de canlı performansı izlemek çok daha iyi gelmişti. O gece maça girerken W W E World Heavyweight şampiyonuydu ama Daniel Bryan'a kemerlerini kaybedecekti.
Bu maçta kalalım. WrestleMania otuzun main eventinde Randy Orton şampiyon olarak gelmişti. Rakipleri Royal Rumble kazanıp gelen Batista ve Triple H'i yenerek bu maça girmeye hak kazanan Daniel Bryan. Maç içinde başta Orton ve Batista rakip olsa da maçın bir bölümünde ortak bile çalışmışlardı. Sonuç olarak Bryan ikisini de yenmeyi başarıp kemerlerin sahibi oldu. Bu yenilgiden hemen bir gün sonraki Raw'da o dönemki tag team şampiyonları Uso'lara karşı Batista ve Randy Orton kemer maçına çıktılar. Bryan yenilgisi onları bir araya getirmiş gibiydi. Maç count out ile bitti. Kemerleri kazanamadılar ama Randy, Batista ile birlikte Evolution döneminden sonra ilk defa böyle bir maça çıkmıştı. Bu olaydan bir hafta sonra Triple H'in de gelmesiyle Evolution yıllar sonra geri dönmüştü. Komple Authority senaryosunun kapsayan bu dönemdeki bu detay da asla unutulmamalı. Tag Team demişken Randy Orton'un Bray Wyatt ile beraber SmackDown Tag Team şampiyonu olduğu da yakın tarih olmasına rağmen unutulan şeylerden biri. T L C iki bin on altıda Wyatt Family bünyesindeyken Wyatt'le beraber Heath Slater ve Rhino'yu yenerek bu kemerleri kazandılar. Şu an düşününce bile Bray Wyatt ve Randy Orton'un Wyatt Family geçmişi bizlere garip gelebiliyor. Bu kemerleri yalnızca yirmi üç gün taşıdılar. Freebird kuralından dolayı Randy Orton, Bray Wyatt ve Luke Harper şampiyon sayılıyordu. Bunu en yakın New Day'de görmüştük. Hepsi beraber Tag Team şampiyonu olarak sayılıyorlardı. Randy Orton'un kariyerindeki garip dönemlerden biriydi bu. iki bin on yedi yılındaki Royal Rumble'ı kazanıp WrestleMania otuz üçte Bray Wyatt'ı yenerek W W E kemerini ondan almayı başarmıştı Randy. iki bin yedi yılına dönelim. Great American Bash'teyiz. Randy Orton artık iyice yükselmeye başlamıştı. Bir dönem Legend Killer modunu açtığı için birçok efsaneye karşı maça çıktığını da gördük. Great American Bash iki bin yedide Dusty Rhodes'a karşı bir Texas Bull Rope maçı vardı. Extreme konseptteki bu maç aslında Cody'nin babası Dusty'nin kariyerinin son maçıydı. beş dakika kadar süren bu maçı genç Orton kazanmayı bilmişti. Unutulmaması gereken detaylardan biri Orton'un o dönemler punt kick'i moveset'ine katmasıydı. Dusty'ye de bunu uygulayarak maçı kazanmayı bildi. Cody Rhodes bu maçı asla unutmuyor olmalı. Bir süre sonra zaten Randy Orton'la beraber The Legacy olarak boy gösterecekti. Dusty Rhodes'un son maçının Randy Orton'la olduğu da günümüzde unutulan detaylardan biri. Orton'un unutulan feudlarından biri Shelton Benjamin'e karşı olanıydı. iki bin dört yılında yükselmekte olan bir yıldız adayı olarak ana kadroda ses getiriyordu. Shelton Benjamin ve o, Ohio Valley Wrestling'den çıkan aynı jenerasyondandılar. Hatta Shelton o jenerasyonun en yeteneklisi olarak görülüyordu. Ana kadroda ise en arka planda kalanı o oldu. iki bin dört yılında Randy Orton Intercontinental kemerini yeniden yükseltmişti. bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki The Rock'tan sonra ilk defa biri bu kemeri iki yüz günün üzerinde taşıyordu. Orton için bu çok kıymetliydi. Evolution bünyesinde olsa da Shawn Michaels ve Goldberg gibi çok üst düzey isimlerle maça çıkıyordu. Onun unutulan feudlarından biri zaten günümüzde unutulmaya yüz tutmuş bir güreşçi olan Shelton Benjamin'e karşıydı. Özellikle Bad Blood'daki maç izlemeye değerdi. Yıllar Randy Orton'u çok ön plana çıkarsa da Shelton'ın kalitesini de kimse unutmamalı.
Bireysel feud'una değinmişken güreşin en efsanevi isimlerinden biri olan Ric Flair'e karşı olan feud'undan da bahsetmeliyim. Orton'un yine unutulan feudlarından biriydi. Aslına bakarsanız irili ufaklı birçok feud'u unutuldu ama Ric Flair gibi birine karşı olanı atlayamayız. iki bin dört yılında Chris Benoit'ı yenerek kazandığı World Heavyweight kemerini Evolution'dan atılıp Triple H'e kaybetmişti. Bu da Flair ile feud'unun önünü açmıştı. Randy Orton Flair'e karşı çok büyük saygı ve sevgi besliyor. Ustasının ustası zaten. Triple H sayesinde Ric Flair ile de çalışabilmişti. Bunun için kendisini çok şanslı hissettiğini katıldığı röportajlardan birinde bizlere aktarıyor. Ona karşı kendi limitlerini de görebiliyordu. Taboo Tuesday'deki Steel Cage maçında Flair'ı da yenmeyi başardı. Başarı merdivenlerini adım adım çıkıyordu o dönem. Booker T ve Chris Benoit'ın Best of Seven serisi hala unutulmazlar arasındadır. Boşa çıkan United States kemeri için düzenlenen bu seri birkaç ay sürmüştü. Booker T bu süreçte sakatlandı ve yerini Randy Orton'a devretti. Her zaman görebileceğiniz şeylerden biri değil bu. Kendi yerine Orton'u kullandı. on üç Ocak iki bin altıda SmackDown, Batista'nın World Heavyweight kemerini bırakmasıyla başlamıştı. Sakatlıktan dolayı kemeri bırakmak zorundaydı. Aynı gece Randy Booker yerine maçtaydı. Benoit Orton'u tam yenecekken hakemin yerde olmasını fırsat bilen Booker T maça karıştı. Tam bu sırada Orton bunu fırsat bilip maçı kazandı. Böylece Booker T'ye seriyi kazandırmış oldu. Bu da United States şampiyonu olması demekti Booker T'nin. Randy Orton'un unutulmaması gereken mini bir rekoru var. Maç türü olarak Hell in a Cell her zaman yapılan bir konsept değil. Randy Orton Hell in a Cell türündeki W W E şampiyonluk maçlarında yenilmez. dört kere çıktığı Hell in a Cell W W E şampiyonluk maçlarının hepsini kazandı. iki bin dokuzda şampiyon Cena'yı yenerek yeni şampiyon oldu. iki bin onda şampiyon olarak gelip Sheamus'ı yenip yoluna devam etti. iki bin on üçte Daniel Bryan'ı yendi. iki bin yirmide de Drew McIntyre'ı yenerek kemerin yeni sahibi olmuştu. Randy Orton şüphesiz güreş dünyasının en önemli figürlerinden biri. Belki değerini aktif güreştiği dönemde pek anlamamış olabiliriz ama emekli olduğunda gerçek bir efsane olarak anılacak.